Yanı başında dururken Ellere bıraktın beni Günlerim zindan olurken Yıllara bıraktın beni Hiç gelmesen de benden gittikçe Yine bana geldi gözlerin kalbimi sürgüne yollayınca anladım. Unutmaya çalışsam da gözyaşlarım tek kişi gitti. Sen hiç bana benim gibi gelmedin. Bundan sonra da gelme gayrı. Gelme gayrı. Ey yüreksiz yar Bu şiir sol yanına küp olsun Her duyduğunda kulakların çınlasın Ahım Sızlatsın gönlünü Ne yolun ne bahtın Hangi yana dönsen Yönün yok olsun Bustatın olmasın gayrı bustatın olmasın yanım, közüm, küllere bıraktın beni Sinemde yanan gözümdü küllere, küllere, küllere bıraktın beni Küllere bıraktın beni Küllere bıraktın beni Küllere bıraktın İçime hapsettim suskunluğumu Sensizliğe mühürledim dudaklarımı gelme gelme gayrı ne günüşün de olsun ne gecen olsun yokluğumun hasreti sarsın her yanını savrulsun da küllerin özlemim yaksın canına yürek ucuyla tutunduğun uçurumlarda bir katil gibi gelip gittin Aşkı bende bitti Suslu sevgili Senin de kıymetin bilinmesin Yolların çıkmaz sokak Gözün hep arkada kalsın Pişman olup dönmek istersen Gelme gayrı Gelme Bundan sonra da Gelme